Çok tatlı bir kız, çok becerikli. Bayağı da ileri bir sıkıntı ve kötü.
Sevgiler, değerli futbol severler, değerli Beşiktaşlılar. Hepinize hayırlı bir akşam, hayırlı günler diliyorum. Şampiyonlar Ligi temsilcimiz, geçen senenin şampiyonu, bir hayli takviye ile başladığı sezonda çok çok kötü bir süreç yaşıyor. Ajax tabii ki maç öncesi tahminleri, çok fazla iddianızın kalmaması, maça Beşiktaş nasıl çıkacak, hangi bir duygu ve düşünceyle çıkacak sorularını birbirimize sordurdu. Hepimiz bunu sorduk. Tüm futbolu bilen izleyiciler böylesine zor bir maça, ki ilk deplasman maçı daha zordu Ajax karşısında ama 2-0'lık bir mağlubiyet aldı. Kendi sahasında deplasman iç saha fark etmeden istediği oyunu oynayan Ajax'a karşı belki de 1-0'ı bulduktan sonra Larin'le kaçırdığı pozisyonları maçtan sonra hepimizin de olduğu gibi çok arayacağı bir hale dönüştü maç. 2-1 Ajax'a karşı kaybetti. Başlığım tabii ki Türkçemizle yabancı bir ismin bütünleşmesiyle alakalı oldu. Çok da uygun bir söz diye düşündüm ve başlığı öyle attım. Beşiktaş'a bi haller oldu. Yani bugün Ajax'ın iki golünü atan ve Şampiyonlar Ligi'nin bütün gruplar içerisindeki en fazla gol atan oyuncusu unvanını şu an için elinde tutan Haller iki gol attı ve bu makine gibi işleyen düzenin içerisinde çok sıkışık alanda da olsa bilhassa ikinci golü karambolde son dokunuşu yaparak Beşiktaş'ın son maça girerken hala gruptan puan alamadan devam etmesi noktasında etkisi oldu. Kadroya baktığınızda Beşiktaş'ın çok büyük ümitlerle, Josef de Souza'nın büyük uğraşlarıyla transferinde ön ayak olduğu, hepimizin iyi transfer diye beklediği ama fiziksel anlamda kendini hiç hazırlamamış, Beşiktaş'a henüz bir katkı sağlamamış bir oyuncu olarak maçın çok şeyler beklendiği için söylüyorum, en kötü oyuncusu oldu Alex Teixeira. Beşiktaş'a çok bir şey kattığı söylenemez. Hatta ve hatta bu kadroya ciddi bir yük bindirdiği de söylenebilir. Oyun formatı 4-2-3-1, birçok farklı şey söyleyebiliriz. Yenilmiş bir maçtan sonra bunları anlatmak çok kişinin dikkatini çekmeyecektir. Formasyon olarak çok hareketli, oyunun iki tarafını da çok hızlı, seri, çabuk düşünen bir şekilde oynayan bir Ajax takımı var. Çok önemli oyuncuları var. Sergen Yalçın'ın maç sonra söylemiş olduğu hani Girdiklerini değerlendiriyorlar sözü ilk maç için de geçerli değildi. Bu maçta da daha fazla atabilirlerdi. Yani oyunun yetenekli oyuncularınıza Ajax'ın peşinden koşturmak gibi bir misyon yüklediğinizde, ki buna belli bir dakikadan sonra mecbur kalıyorsunuz. İster istemez sizin sahanızda oynarlar. Adam 2-1 öne geçmiş, galibiyetin üstüne yatayım demiyor. Devamlı rakip sahada. En iyi defans yapmanın topa sahip olmak ve topu iyi kullanmakla mümkün olabileceğini bilen görüntüde, bilen bir ekolden geliyorlar. Yani ihtiyaçları olduğunda bunu çok rahat yapıyorlar. Kaybetme korkusu yaşamadan, ki buna biraz fizik lazım. Rakibin her koşusuna ayak uydurduktan sonra yeteneklerinizi göstermeniz gereken bir futbol düzeni var dünyada. Biz zorlamalarla, yani başkalarının kullanmadığı oyuncular artık düşüşe geçmiş, kariyer olarak da düşüşe geçmiş, isim olarak evet, düşüşe geçmiş, Türkiye'yi çok önemsemeyen, Türkiye'nin sadece İstanbul gibi bir yerde yaşamını benimseyen veya onu seven oyuncular geldikten sonra bunlara fiziksel anlamda bir şey katmak çok zor. Antrenörlerin bunları tercih ederken ki onların kalitelerinden istifade etme düşüncesi her zaman yerini bulmuyor. Karşınızda hem kalite hem koşan genç dinamik bir takım olunca böyle patlıyorsunuz. Bunu sadece Beşiktaş için söylemiyorum. Hemen her takımımız bunu yaşıyor. Hani Galatasaray'ın genç bir takım kurup en azından bu direnci gösterip şansa veya oyunu son ana kadar tutup kazandığı maçlar, yarın Galatasaray'ın maçı var. Farklı bir düşünce yapısının eseri. Kalite üretmek istediğiniz anlarda o tecrübesizliğe yenik düşebiliyorsunuz ki derbideki yenen gollere baktığınızda bunun açıklamalarını yapmıştım. Şimdi Beşiktaş takımı kalecisini değiştirmiş. Mert bugün fena oynamadı. Birçok pozisyonda etkili oldu ama karşı karşıya çıkardı, boş kaleye attı. Bir tanesini de son anda dokundu. Haller ve iki golle Beşiktaş'ı İstanbul'da yenerek grup liderliğini garantilemiş. Çok büyük bir güvenle bir üst tura çıkmış bir Ajax takımı çıktı karşımıza. Grubun ikinci takımı Dortmund-Lisbon maçının sonucu ve son hafta oynanacak maçlar neticesinde ortaya çıkacak. Tabii bizi ilgilendiren şeyler değil bunlar. Beşiktaş gruptan hiçbir şekilde çıkamayacağını bu maçta tescilledi. 5 maçta 0 puan aldı. Başlığa sebep olan konu da bu. Yani Beşiktaş'a bir haller oldu. Yani karşınızdaki iyi denilebilecek Şampiyonlar Ligi takımlarına karşı Sergen Yalçın'ın devamlı ağzından çok enteresan, Sergen Yalçın gibi bir hocanın benim sevmediğim bu kelimeyi kullanması. Sevmediğim kelime ne? Mücadele. İyi mücadele etti arkadaşlar, oyuncular. Ben Sergen Yalçın'ın her basın toplantısında bu kelimeyi çok sıklıkla söylediğini görüyorum.
Yani siz futbol oynatmak üzere oradasınız ki yetenekli, kaliteli, futbolu bilen zeki birisiniz. Futbol sahasında o zamanlar çok şikayet ettiğini, o da arkadaşlığını yaptım, kamp arkadaşlığı yaptım birinin, ya nefret ediyorum bu mücadele kelimesinden diyen bir adamın bugün Türkiye'nin şartlarına göre Türk insanının dizi kültürü, işte birçok farklı nedenlerden o isyankar düşüncesi, işte zaman zaman milliyetçi, zaman zaman başka duygularla hareket edişini saha içerisinde kullanmaya çalışırsanız duvara çarpar gibi kaliteli takımlar. Çünkü sizin ettiğiniz mücadelenin zorlamalarla olduğu belli. Adamın mücadelesi topu kazanmak ve topu kazandıktan sonra hızlı hücuma çıkmak üzerine. Evet, yani rakamsal olarak dolar euro kavramından dolayı inanılmaz farklar var. Yani ülkelerinde dolar euro kazanıyorlar. Ona göre harcamalar yapıyorlar. Oyuncuların huzuru, psikolojisi düzgün ama sizin de yabancı oyuncularınızın hepsi dolar kazanıyor. Hani Ahmet Nur Çebi'nin söylediği gibi yani devre arasında kimse benden transfer beklemesin. Bir hevesle şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ne kalmanın hevesiyle işte bana göre eğer benim futbol mantığımda çok çok kaliteli olsa da Pjanic gibi, Mesut gibi oyuncular evet Türkiye'nin bu ekonomik şartlarını kaldırmayacak çok büyük paraları alıp bu takımlara karşı çıkardığınızda sonuç alamayacağınız oyuncular. <clears throat> Şampiyonlar Ligi. Yani bütün takımlar sizin Arsenal'in Şampiyonlar Ligi'nde oynadığını görmedim ben. Mesut orada oynadı. Artık düşüşe geçmiş. Real Madrid'den sonra işte Avrupa maceralar, iyi takım, çok iyi bir oyuncu. Fenerbahçe derbide bir gol attı. Tamam. Attığı gol işi çözdü. Hayır. Futbol transferleri böyle yapılmaz. Yarışacağınız alanlara bu tip oyuncularla başlarsanız bu sıkıntıları da beraberinde getirirsiniz. Neden? Mücadele ettirmeye çalışırsınız. Nereye kadar? Onlar yetenekleriyle bir şeyler yapma eğiliminde olması gereken oyuncular. Umut Meraş bir Türk oyuncu, milli takımın sol beki, iyi bir oyuncu. Sol bek. Rıdvan tabii oynamıyor. İşte çeşitli bir dönem oynamadı. Şimdi de sakatlığından dolayı sanırım. İşte birçok kişinin de önünü tıkayan şeyler oluyor bu. Ve açıkçası Rozier her zaman beğendiğim bir oyuncu. Evet, iyi bir sağ bek. İlk yarıda sağ taraftan gidip çekip vurup çatalın eşiğinden dönüp yan ağlara çatalla beraber yan ağlara giden inanılmaz bir sol vuruş. Yani sağ ayaklı bir oyuncu. İnanılmaz zihninle, tekniğinle, yani o andaki o teknikle vurduğu bir top. Maçın bana göre en güzel pozisyonlarından biriydi. Bir sağ bekin bu pozisyonda olması.
Tabii ki ana nedenlerden biri 1-0 iken Larin'in çok net yani. 2 tane hatta 3 tane pozisyon kaçırması. Yani oyunun kırılma anları 1-1 iken de o ikinci golün arasında kaçırdığı bir pozisyon var. Tek forvet, gol hedefinizi sadece ona bağlamışsınız. Başka pozisyon bulan yok. Kenan Karaman'la ilgili istatistikler ortada. Forvet olarak almışsınız ama asist ve gol katkısı olarak katkısı yok. Büyük paralar veriyorsunuz bunlara. Cenk, Tosun ve Abubakar'dan sonra Batshuayi evet geldi ama o yok. Yani bu maçın belki de anahtar ve kilit olması gereken yönü bu. Batshuayi oynasa bu kadar rahat hareket eden bir Ajax takımı göremezdiniz. Ona rağmen Larin'le bulduğunuz pozisyonlar, merkezden bulduğunuz pozisyonlar gol olmayınca mağlubiyet kaçınılmaz oluyor. Zorla da olsa. 2-1. 1-0 öne geçmişsiniz. Oyunu tutmak mı? Oynayıp gol mü atmak mı? Beşiktaş burada gücünün nispetinde üstüne de koyarak pozisyonlar da buldu. Ajax'la kafa kafaya oynadı. Tabelaya yansıyan şey Ajax'ın galibiyeti oldu. Ama anlatmaya çalıştığım Türk futbolunun mantalitesi. Yani bu mantalite zeki, geçmişi parlak bir antrenör, Beşiktaş'ı şampiyon yapmış. Türkiye Ligi'ndeki geçen seneki zorlukları da biliyoruz. Şampiyon yapmış birinin Şampiyonlar Ligi'ne zihnen hazır olmadığının bir belirtisi bunlar. Maçın sonuna yansıyan ifadeleri, maçı okuyamaması, Şampiyonlar Ligi'ni anlayamaması. Şimdi Lizbon geldi 4 attı. Ajax'a karşı oynadığınız mücadeleci oyun 2-1'de 2-0'da kalıyor. Lizbon'dan 4 yiyorsunuz. Yani burada düşünebileceğiniz çok şey var. Çok şey çıkarırım ben. Sabaha kadar anlatırım. Her oyuncu üzerinden analiz yaparım. Formasyonlar üzerinden analiz yaparım. Ama maç sonu antrenör röportajları ne düşündüklerini ve yapamadıklarında insanlara bunu nasıl pazarladıklarını anlatan çok önemli bir veri. Fatih Terim'in basın toplantısı hakeza öyle. Bazısı diyor ki yani bugüne kadar gördüğüm en iyi basın toplantısıydı. Ya 30-40 senedir Türk futbolunun içerisinde olup hala bir şeyleri anlatırken bir şey üretmemenin baskısı ve mantığıyla toplumu bir şeye ikna etmek üzere anlatmak maalesef acınası bir durum yani. Bakın Galatasaray Avrupa Kupası'nda başarılı, Galatasaray seyircisinin 41 bin biletin şu anda tükendiğini, maça kadar ne olur bilmiyoruz. Bu büyük oranı derbiden sonra sağlamasının gördüğü bir şey var. Derbide zaman zaman, her zaman değil ama zaman zaman iyi oynadığı anlar var. Musti Almanya, teşekkür ederim desteğiniz için. Katıl butonum size açık. Katıl butonu ile destek verirseniz teşekkür ederim. Zincir çok değer verdiğim birinin hediyesi. Bu ekranda görsün diye Taktığım bir şey. Tabii farklı, art niyetli, kötü anlamdaki insanlar farklı şeyler söyleyebilir. Hiç önemli değil. Benim için bunun değeri ve buraya taktığım zaman kendime yakıştırmam. O açıdan gözüksün istedim. Hani takıyorum, hediyenizi aldım demek için taktım. Onu da ifade edelim. Onlar tabii anlamazlar bu tip şeylerden. Onlar kendi kafalarındaki zihniyetlerdeki işte o pislik, o düşündükleri, hayal ettikleri şekilde bakarlar. Derler ya nasıl bakarsan öyle görürsün diye öyle bakıyor. Yani aptallığın sınırı olmadığı için sevginin de sınırı yok bizde. Bu açıdan biz biraz hassas düşünüyoruz. Onu düşünemeyecek kadar aptallara da bu kadar vakit ayırdığım için üzgünüm, çok özür dilerim. Evet, çok teşekkür ederim Semih Bey. Güzel bir dilek. Gümüş bu. Gümüşü severim. Bana huzur verir. Onu bilen sevdiğim insanlar da bu tip öyle hediyeler aldığı zaman mutlu olurum. Hatta burada bilekliği de var, takımı var. Burada da takıları falan böyle seviyorlar. Biraz farklı gözüküyor. Biz Sergen Yalçın'ı ve Beşiktaş'ı seviyoruz. Ben de seviyorum. Sergen Yalçın benim kiracım yani. Yani çok beğendiğim bir futbolcu. Geçen sene öve öve bitiremediğim bir antrenör. Yani evet seviyoruz. Haller diyoruz. Beşiktaş'a bir haller oldu. Evet. Ligde üst üste büyük mağlubiyetler aldılar. Şampiyonlar Ligi'nde 0 puan çektiler. Ümit ettiğimiz, beklediğimiz şeylerin çok gerisindeler. Beşiktaş'a bir haller oldu. Bugünkü iki golü atan halleri de başlığa bu şekilde taşıdım. Burada kötü art niyet yok. Beşiktaş'a hakikaten bir haller oldu. Onun mantıklı açıklamasını yapmaya çalışıyorum. Sizler biz onu da seviyoruz. Ben onu sevmeyin, işte bunu atın, gönderin, kovun, çok kötü falan. Yani bu sahiplenme duygusu tabii ki sizin duygunuz. Buna ben de sizinle aynı düşünüyorum. Beşiktaş'ı sevin, Sergen'i sevin, çok beğeniyorum. Ama işte Sergen gibi bir kalitenin mücadeleyle bir maç anlatmasını, geçmişten tanıdığım, bana bunların aksini söylediği günlerden bugüne gelmesinin Türk futboluyla bağlantısını anlatmaya çalıştım. Yani öyle olmasanız da o şeyin içerisine giriyorsunuz. Yani bir şeyleri yapmak için mücadele etmek, evet, Fatih Terim de aynılarını söylüyor. Mücadele etmek, evet, ama bir futbol aklının da sahada olması lazım. Yani iyi bir squat'ı mutlaka vardır. Murat'ı da çok severim. İyi bir futbol zekası vardır, şeydir. Ama işte insan Avrupa'da kendi ülkesinin takımlarının bir şey yaptığında bulunduğu ortamlarda ki buralarda bir Türk takımının başarısını gurbette yaşamanın durumlarını şimdi daha iyi anlıyorum. O zaman da biliyordum da yaşamak daha farklı bir şey. Hani herkes seyrediyor bu maçları dünyada. Ve sizle ilgili bir futbol muhabbetine girdiğimde tanıdığım arkadaşım, beraber resimlerimin olduğu takım arkadaşım. En son işte sosyal medya Instagram hesabımda ikimizin birer golü var, birbirine attırdığı. İkimiz de o turnuvada gol kralı olduk beşer golle. Çift forvet gibi oynadık. Sergen benden çok istifade etti. Ben ondan çok istifade ettim.
Yani onunla yaşadıklarımı unutamam. Onun kalitesini her zaman söylerim. Bu benim söylememe gerek kalmayacak bir kalite. Kendine haksızlık ve ihanet ettiğini düşünenlerdenim. Çok çalışsa, çok mücadele etse bu yeteneklerini gösterebilir miydi? O da ayrı, ayrı bir tartışma konusu ama çok önemli bir oyuncuydu. Bunu da anlatıyorum. Hakan Şükür gibi biri söylüyor bunu. Evet, Türkiye'de kiracımdı Sergen. Biliyorsunuz son dönemde bir dönem kira ödemedi. Yazmıştım sosyal medyada. Ondan sonra tabii 2017-2018 yıllarına kadar sanırım. Evimde o veya onun yanında çalışan birkaç arkadaş oturdu. Evet. Bir gün sana hain diyenler aklandığın zaman aklanacağım bir şey yok Allah'a çok şükür. Yani öyle bir şey yok ama maalesef işte bu hırsız düzen, hırsızlar kendileri yakalanınca bunları onlara hatırlatan herkese hain veya terörist diyorlar. O açıdan bir sıkıntı yok. Türkiye'nin en büyük futbolcusu demişsiniz. Teşekkür ederim. Evet. Isparta'ya çok sevgiler Muharrem Bey. Evet, biraz mesajlarınıza cevap verip yayını bitireceğim. Beşiktaş'ın tabii ki mağlubiyetine üzüldüm. Ya ne gerek var sen Galatasaraylısın falan diyenlere de üzülürüm. Öyle düşünmüyorum. Hani belki bana içlerinden, taraftar kimlikleriyle, aşırı hırslarından kötü şeyler söyleyenler olabilir. Beşiktaşlı, Fenerbahçeli falan. Ama ben onların baktığı ölçüde bakmadım, bakamam. Ve başarı isterim. Ülkem adına başarı isterim. Ve gerekirse onların o başarıyı yakalaması için eğer bir yetkim, bir gücüm varsa maddi manevi onların her zaman yanında olmak isterim. Ama yanlış yapan kimse, bunu Galatasaraylı olduğum için söylemem. O yanlışı hatırlatmak isterim. Yani şike yayınları yaparken, işte birilerini anlatırken, söz hakkı verirken çok demokratik olmaya çalışıyorum. Orada kişilerin şike yaptığını söylüyorum. Takımlar şike yapmaz. Kurumlar şike yapmaz. Kendi ihtiras ve hırsları, oralarda daha fazla kalabilmek için başarıya ulaşmanın yolu olarak seçtikleri şeyler kanuna ve hukuka yakalandığında kişiler ceza alır. Kulüplerin almaması hadi belki sağlanabilir ama dünyada bunun örnekleri Juventus'un yaşadığı ki en bariz örneği Juventus çok güçlenerek döndü. O kendi pisliğinden temizlendi. Kulüple ilgili bir şey yok. İtalya'da en çok sevilen, en çok taraftarı olan, dünyada taraftarı olan bir kulüp haline zaten öyleydi. Büyük bir şirket sahibi. Ondan sonra yenilendi, devam etti. O açıdan bu minvalde kullanabilselerdi büyüklüklerini çok daha büyüyerek devam edecekken şimdi anlamını veremedikleri şekilde kötü sonuçlar yaşıyorlar. Bir bakıyorlar dipteler, bir bakıyorlar tam şampiyon olduk derken hop timsah yürüyüşü, oradan birisi oluyor falan filan. Şimdi Galatasaray yener mi? Çok eksik. Yine Galatasaray bir eksik takım yakaladı ve hakikaten bu gruba başladığından itibaren ben bir Galatasaraylı olarak Galatasaray'ın genç kadro şansı diyeyim ben buna, çok çok büyük şanslarla sahada olduğunu düşünüyorum. Ama bu şansı pekiştirecek ve donatacak mücadeleyi vermediler dersem haksızlık etmiş olurum. Çok can alıcı, çok pozisyon buldukları falan maçlar mı oynadılar? Hayır. Hatta pozisyon da verdiler. İşte Muslera Marsilya'da çok iyi oynadı mesela. Cengiz'in boş kaleye atamadıkları, Cengiz'in kaçırdıkları ki tamamen kapalı oynadıkları maç 0-0. Moskova maçında o eksik takımın %70'inin oynamadığı bir Moskova takımına karşı hemen hemen gole kadar bir pozisyon vardı yoktu. Bir golle kazandı 1-0. Lazio maçını kalecinin çok bariz bir hatasıyla kaybettiği kazandı ve kaybedebilirdi de. İşte bu nüanslar farkı oluşturdu ve grup lideri bunu yakalamış, bu güveni yakalamış. Artık takım oturmaya başlamış. Ofansif anlamda hala bazı sıkıntılar var değerlendiremem anlamında ki en büyük eksikliğimiz bu. Türkiye'nin şartlarından kaynaklanan bir şey. Onu da tamamlanırsa kazanamayacağı maç olmaz. Bilhassa böylesine büyük bir seyirci kitlesi önünde. Yani yarın en az 45 bin kişi olacak. Belki tam dolu olacak. Rakip takım tribünleri boş olmak kaydıyla. Böyle düşündüğümüzde Galatasaray'ın beraberliğin bile yettiği bir karşılaşmada en iyi oynadığı oyun anlayışına uygun bir maç yarın. Eksik rakip, tabii ki 9 kişi çıkmayacaklar. Payet ve Cengiz yok deniyor. Birkaç oyuncusu da sakat. Böyle bir de Lyon'la oynadıkları maç iptal olmuş. Maç oynamamışlar. Hani yorgun gelmiyorlar ama eksik geliyorlar. Nasıl antrenman yaptılar? Buna nasıl hazırladılar? Onlar için son şans. Kazanmak zorundalar. İşte bunu en iyi oynadığı oyun anlayışıyla Galatasaray nasıl kazanır hep beraber göreceğiz. Ayrı bir program çeker sizinle tartışırız. Beşiktaş bugün Ajax'a yenildi. Doğal bir sonuç. Grubun genel durumuna baktığınızda Ajax'ın Dortmund'a 4 attığını, herkesi yendiğini, yenilgisiz geldiğini, gol yemediğini, yani çok zor gol yediğini diyelim. Böyle düşündüğümüzde Beşiktaş her şeye rağmen iyi oynadı. Kazanabilecek pozisyonlar buldu. Değerlendiremedi. Sonra da ligde ve Şampiyonlar Ligi'ndeki genel durumuyla ilgili kötü gidişata da ben bu başlığı uygun gördüm. Beşiktaş'a bir haller oldu. Beşiktaş buradan çıkabilir mi? Sadece lige kaldı. Bu kadro, bu geniş kadro, bu puan farkını rakiplerin puan kaybetmesiyle kapatabilir. Nasıl geçen sene avarajla şampiyon olurken 8 puandan Galatasaray yetişti, avarajla şampiyon oldu. Böyle şeyler bekleyecekler. Üstlerinde çok takım var. Hani bir iki takım olsa o farkı başka manada kapatabilirsin yani. Sen kazanırsın, rakibin o baskıyı hissettirirsin, puan kaybeder. Türkiye şartları böyle ama şimdi bir hayli zor. Yani 13 puan geriye düşmüşsünüz ligde. 11 puan, 12 puan Galatasaray düşmüş, 10 puan Fenerbahçe düşmüş.
Yani birinci belli, ikinci kim olacak? Duygusu bile şu andaki tabloda mümkün değil. Hatay ve Konya gidiyor, Alanya gidiyor, Karagümrük geliyor, Başakşehir geliyor. Şimdi böylesine çoklu bir yarışta çok zorluklar var. Ama futbol bu. Ligin boyu çok uzun, inanılmaz bir seri yakalarsın. Bundan sonra kaybetme lüksünün kalmadığını düşünüyorum. Puan kaybetme lüksünün kalmadığını düşünüyorum takımların. Gidişata göre belki bir iki maç beraberlik falan olabilir. Her maçı da kazanacak değil hiçbir takım. Zorluklar var tabii ki. Çok selamlar, teşekkür ederim. Fişek gibi diyor, teşekkür ederim. Boynundaki gümüş, evet, bir seyirci diye çok sevdiğim biri hediye gönderdi. Sağ olsun. Ondan sonra çok teşekkür ederim. Evet, ben yayını burada bitiriyorum. Instagram hesabım HakanSukur 9 hesabından. Orada da Beşiktaşlılar var. Oradaki takipçilerime bir yayın çekmek üzere sizleri Instagram hesabım HakanSukur 9 girerseniz göreceksiniz canlı yayında. O hesaba bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok sevgiler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.